Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şu an çok ilginç bir yapının önündeyim. Birçoğunuzun bilmediğini düşünüyorum. Ben de ne olduklarını yeni öğrendim. Bunlar 2. Dünya Savaşı'nda Türkiye'nin dış saldırıya karşı yaptırdığı koruganlar. Şimdi hep beraber bunları inceleyelim. Birinci Dünya Savaşı'nın bitimiyle dünyada yeni bir düzen oluşmuş ve bazı ülkelerin hesapları yarım kalmıştı. Osmanlı Devleti'nin yanında savaştan ağır bir yenilgiyle ayrılan Almanya, Birinci Dünya Savaşı'nın yaralarını sarmaya devam ediyor, süper güç olma umuduyla 2. Dünya Savaşı'na hazırlandığını izlediği politika ile gün geçtikçe belli ediyordu. Ve yıl 1939. Hitler yönetimindeki Nazi Almanyası Polonya'yı işgal etmesiyle 2. Dünya Savaşı resmi olarak başlar. Birçok ülke zamanlı savaşa dahil olurken Türkiye tarafsızlık politikası izlemeye karar verir. Buna rağmen Türkiye savaşı her daim içerisinde hissedecektir. 1937 yılında Genelkurmay Başkanı Fevzi Çakmak, Fransızların Bunker adıyla isimlendirdiği sığınaklara benzer savunma hattı projesiyle Mustafa Kemal Atatürk'e gittiğinde Mustafa Kemal bu projeyi onaylamamış ve şöyle demişti: Savaş toprağın üzerinde yapılır, toprağın üzerinde kazanılır. Çakmak hattı ne kadar güçlü olursa olsun ömrü bir muharebe kadar kısadır. Ben milletimin parasını bir kapris uğruna toprağın altına gömemem. Atatürk'ün bu plana destek vermemesi projenin rafa kalkmasına sebep olur. Atatürk'ün vefatının ertesi günü Cumhurbaşkanı olan İsmet İnönü, Almanya'nın Türkiye'ye saldırması ihtimalini göz önünde bulundurarak savunma hattının yapılmasına onay verir. Askeri koruganlar birbirine bağlanan tünellerden ve düşmanı yavaşlatacak diğer detaylardan oluşan bu savunma hattının inşaatına başlandığında savaş başlamış ve Almanya Bulgaristan'da savaşa katılmasıyla Türkiye sınırına dayanmıştır. 1941'de savunma hattı projesi planlanandan geriye çekilmiş, günümüz Büyükçekmece civarında inşaatı başlamıştır. İstanbul'un Karadeniz kıyısından Marmara'ya kadar uzanacak bu hattın bir an önce inşaatı için tüm kaynaklar masaya yatırılmıştır. Adını fikir sahibi Fevzi Çakmak'tan alan bu hattın inşasında yüz binlerce ton çimento ve demir kullanılmış ve aynı zamanda inşa esnasında soğuktan ölen askerler de olmuştur. İşte arkadaşlar İsmet İnönü tarafından yapılan koruganların bir tanesi. Bu koruganların birçoğu Büyükçekmece ilçesinde bulunmaktadır. Yani çok rahat bir şekilde gözüküyor, yolun kenarlarında olsun, tarla içlerinde olsun. Hepsi de birbirine yakın zaten. Şimdi biraz içlerine bakmak istiyorum. O günlerden kalan bir şey bulabilecek miyiz?
Evet, o günlerde yapılan koruganlar. Şunlar ne amaçla yapıldı hiç bilmiyorum. Ama topları, yani aynen burası top atış noktası büyük ihtimalle. Topları destekledikleri yer olabilir. Yani birçok çelik ve beton kullanılmış. Zaten o zamanlar beton üretimi çok azmış. Zaten üretilen betonların birçoğu da bu koruganlarda kullanılmış. Zaten şöyle bir şey var. Koruganların hepsi tam bitirilememiş yani. Büyükçekmece'den Karadeniz kıyısına kadar yapıyorlar. Evet, bakın şurada bir yer var. Dediğim gibi koruganların hepsi birbirine bağlantılı. Bağlantılı oldukları için mühimmat taşımak olsun, başka işlerde kullanmışlar. Bir giriş daha var, çift girişli. Bir de oradan girelim. Evet, diğer giriş de burası. Bakın o günlerde kalan. Büyük ihtimalle 25.10.1941 yılında olabilir. 284 nolu korugan. Yani 25 Ekim 1941 yılında yapılmış. Bakın şu alanları görüyorsunuz. Buralar askerlerin beklediği, silahla beklediği yer. Şu içteki deminki yer topla bekledikleri yer. Yani her bir yerden delik açmışlar ki savunma amaçlı yani. Dediğimiz gibi 2. Dünya Savaşı'nda Türkler savaşın sonlarına doğru ufak da olsa savaşa girse bile savaşın başında tarafsızlık politikasını benimsemiş ve savaşa girmemişler. Yani düşündüğümüzde bir tarafta Rusya-Sovyet ittifakı, diğer tarafta da Almanlar var. Yani ikisine de karşı gelip savaşa girmek istememişler. Yani bunlara karşılık bu iki büyük kuvvet de Türkiye'yi yanlarında almak istemişler. Çünkü özellikle Hitler'in Nazisi bu Anadolu topraklarını savaşa dahil ederek savaşın alanı büyütmeyi çok istemiş. Dediğimiz gibi bu savaşa katılmamışlar ama karşında da birçok şey vermişler. Örneğin günümüzde bile hala ünü devam eden Alman çeliğinden bahsedelim. Alman çeliğin ham maddesi krom. O zamanlar kromu Türkiye'den gönderiyorlarmış parayla tabii. Hitler demiş ki eğer savaşa girmiyorsanız bize krom verin, çelik yapacağız. Hatırlarsanız önceki videolarımızda Muğla Ula'daki İngiliz hava üssüne gitmiştik. Pek bir kalıntı bulamadık ama orası İngilizlere verilmiş. İngilizler de demiş ki savaşa girmiyorsanız bize yardımda bulunun. Yani oraya üs olarak kullanmalarına izin vermişler zamanında. Yani dediğim gibi Türkiye fiilen savaşa girmedi ama her zaman bir savaşa girme korkusunu içinde hissetti. Özellikle Nazilerin kapımıza kadar dayanacağını düşünüyorlardı ki gerçekten de öyle oldu. Yani Edirne sınırına kadar geldiler. Çünkü Bulgaristan da artık Nazilerin yanında savaşa girdikten sonra savaş direkt kapımızda da oldu yani.
Ona karşılık böyle bir koruganlar yaptırılıyor. Şimdi merkezde de bir iki tane var. Onlara da bakacağım. Yani arkadaşlar bunu hep söylüyorum. Ülkemiz gerçekten çok ilginç bir ülke. Birçok medeniyetin toprakları altında kalmış. Birçok olayı içinde barındırmış. Birçok tarihi yapıyı içinde barındırmış bir ülke. O yüzden her yerde böyle yapıların çıkması gayet normal. Keşke bunları restore edip kullanılır hale getirebilirsek. Kullanılırdan ziyade müze haline getirilebilir. En azından ilkokulda, ortaokulda, tarih derslerinde bu konular anlatılıp öğrencilerin buraya gezmeleri sağlanabilir. İşte o koruganın arka tarafı da burası. Buralar hep tarla olmuş. Öğrendiğim kadarıyla bu koruganlar askeriyeye aitmiş. 1970'lere kadar. Askerden sonra belediyelere geçince bakımsız hale gelmiş. Eskiden askeriyedeyken bunlar oldukça bakımlı haldeymiş yani. Şimdi diğerlerine bakalım. Şu koruganın bir tanesi burada. Bu Kültür Parkı'nın içinde bulunuyor. Büyükçekmece Kültür Parkı'nın içinde bulunuyor. İçini kapatmışlar. İçine giriş yasak. Ama etrafını boyayarak güzelleştirmişler. Evet, gördüğünüz üzere içi kapalı. Giriş yasak. Bir tane de köprünün altında varmış. Köprünün altındakine de bakacağım. Evet, koruganın penceresini kapatmışlar. Bu köprüyü de Mimar Sinan yaptırıyor. Şöyle baktığımızda Mimar Sinan burada çok fazla şey yaptırmış. Yani örnek vermek gerekirse sağ taraftaki şurası Kervansaray. Onun karşısındaki yer şurası Çeşme. Onun arkasında da cami var. Bunları Kanuni Sultan Süleyman Mimar Sinan'a yaptırıyor. Zigatvar Savaşı'na giderken bu çeşme ve kervansaray yaptırılmış. Günümüzde hala daha duruyor. Aslında burası Mimar Sinan Parkı olabilirmiş. Şimdi o köprünün altında da bir tane korugan var. Ona da bakacağım. İşte Mimar Sinan'ın heykeli. Dediğimiz gibi burada çok fazla Mimar Sinan'ın yaptığı yapıyı görüyoruz. Çeşmeden tutun camiye, kervansaraya kadar. Ve bu arada bu park gerçekten çok güzel. Hayatımda ilk kez Büyükçekmece'ye geldim. Korugan için geldim. Koruganın bir tanesinin burada olduğunu öğrendim. İşte burası da o Mimar Sinan tarafından yaptırılan, daha doğrusu Kanuni tarafından Mimar Sinan'ın yaptırılan diğer köprü. 1567 yılında, yani yaklaşık 450 yıllık bir köprü.
Evet, bir korugan da burada var işte. Hemen bu köprünün yanında. Bu diğer korugan ama buna giriliyor mu? Yok. Bakın kapatmışlar böyle giriş yerlerine. O yüzden bunlara giremiyorum. Şöyle içeriği çekeceğim. Bu içerisi ama içeriye giremiyorum. Şurada yanında kapısı var. Evet, burada da kapıyı kapatmışlar gördüğünüz üzere. Yani tabi bunları kapatmışlar insanlar içeri girmesinler diye. Çünkü burası sonuçta merkezi bir yer. Şimdi yolun kenarında bir tane var. E5'in kenarında bir tane olduğunu öğrendim. Bir de ona bakacağım. Evet, işte diğeri de burada. Hemen E5'in kenarında Büyükçekmece'den Beylikdüzü'ne doğru giden yolda. Bakalım bunun içine girebilecek miyiz? Evet, bunun içinde girişte kapatmışlar. Evet, bunun da içine giremedik. Şurada görüyorsunuz bir kuyu gibi bir şey var. Bu diğer koruganlarla beraber alttan bağlantılıymış. Bağlantılı olduğu için mühimmat taşımada kullanıyorlarmış yani. Yani geçmişte hepsi birbirine bağlantılı olduğu söyleniyor. Tabii günümüzde nasıl bilemiyoruz. Ama tabii içerisi çöplük görüyorsunuz. Burayı çöplük hale getirmişler ve bu yüzden artık kapatılmış hemen bu E5'in kenarındaki. Şu ön tarafta kapatmışlar. İşte buradan top atışlarının yapıldığı yerler. Şurası top atışları. Burada tüfekle koruma amaçlı yapılan yerler. Yani gerçekten devasa bir yatırım. Çok büyük bir yatırım. Kullanma fırsatımız olmamış. İyi ki de olmamış aslında düşündüğümüzde. Şu delikleri görüyorsunuz. Her tarafta bir delik var. Benzer yapı Fransızlar da yapmış. Zaten onlardan örnek alınarak yapılmış zamanında. Yani bu E5'in kenarından geçerken yolun kenarında gördüyseniz, bu ne diye merak ettiyseniz eğer, işte bu koruganlar 1940'lı yılların başlarında yapılmış koruganlar.